Bambaşkabiri on dördüncü Bölüm Fragman Analiz. Büyük annesi Babita'ya sadece bugün eve gel diyecektir. Evli olmadıklarını, aralarında bir ilişki yok diyecektir. Her şeyi anladığını ama evini onlar için mahvediyorsun. Gidip haklarını istemesini söyleyecektir. Ashok'un yoldan çıktığını, onun doğru yola getirecek başka kimse yok, sen bunu yaparsın diye destekleyecektir. Babita ise sen ne diyorsun babaanne? Babam çocuk mu yoldan sapar mı? Kendi seçimiyle annemi reddetti. Annem neden onunla yüzleşip aşağılansın? Babaannesi ne saçmalıyorsun? Mini büyüklere karışılmaz. Saroja bir evi çalıştırmak kolay mı? Çok fedakarlık gerektiğini anlatacak, geri dönmesini isteyecektir. Senin oğlun ama seni dinleseydi yine yanında olurdu diye onu uyandırmaya çalışacaktır. Babita öyle konuşunca o senin büyük annen, seni çocukluğundan beri o büyüttü. Büyüklerinle böyle konuşmamalısın deyince beklemesini, onun saçmalıklarına kanmamasını isteyecektir. Onları birlikte gördüğü, babam ile birlikteydiler. O bile senin odanı verdi. Şu an orada kalıyorlar diye yaptıklarını anlatacaktır. Babaannesine nasıl bir anda geldiler diye şaşkınlığını belirtecek. Babita onları başka nereye gönderebilirim? Onları düzelteyim deyince büyük annesine aşkı için onu zor durumda bırakmamasını söyleyecektir.